Rabfy ekranlarına ve You Are The Judge'ın yeni bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir önceki bölümde cinayet davasını çözmüştük. Şimdi fakat bunun sonucuna bakmayı unuttuk. Şimdi Albert Noruton ve Kobarde hapishane yönetimi davası var. Hak ihlali davası. Davaya doğru bir yola çıkalım. Ofisimize. Bakalım önceki ne oluyor? Başkan Richard da değil mi? Richard, Başbakan Richard da değil mi? Aha. Evet Sayın Başbakan. Senin ilk görüşmemden böyle bir konu için olsun istemezdim. Tam olarak anlayamadım Sayın Başkan. Kamuoyu bugünkü davanın kararını merakla bekliyor. Senin ülkemiz için doğru olanı yapacağına ve bu konuyu uzatmayacağına inancım tam. Açıkçası söylediklerinize pek anlam veremiyorum. Anlaşılan biraz daha net olmam gerekiyor. Bir devlet kurumunun gerekeni yaptı diye cezalandırmayacaksın değil mi? Böyle bir istekte bulunmanız çok yanlış. Sizi çok yanlış tanımışım. Tabii ülkemizin kanunlara itibarı bir mahkumdan çok daha önemlidir. Açıkçası davada verilecek karar mahkeme salonunda belli olacak başkanım. Benim kararımı artık biliyorsun. Davadan sonra gerekirse tekrar konuşuruz. Bol şans. Eyvah eyvah. Bu çok kötü bir şey oldu. Ya dürüst olacağız ya da başbakana boyun eğeceğiz. Bakalım. Merhaba efendim. Değerli vaktinizi almamak için hemen işimin başına dönmek adına en son görülen dava hakkında sizi hızlıca bilgilendirmekten onur duyarım. Koberde Limanı'nda cinayet hakkında görülen dava basında kendine yer bulmuş olsa da benzer haberlerin arasında kaybolup gitti. Sosyal medya kullanıcıları ve politikacılarda sizin hakkınızda oluşmuş net bir kanı yok. Adalet Bakanlığı'nda ise bu tip davalar son derece sıradan karşılaşır, karşılaşılır. Size aktarabileceklerim bu kadar demiş. Bir sonraki davanızla ilgili evrakları size gönderdim. Ek olarak duruşma öncesi avukatlar sizinle görüşmek için gelmek üzereler. Doğru mu verdik? Aynen doğru. Doğru karar vermişiz. Adam masummuş. Vallahi hapise atacaktık adamı. Bakalım hakkımızda neler söylenmiş. Ülkede böyle bilgili insanların olması gerçekten iyi. Eyvallah. Eyvallah. Ciğerim. Hukuk sistemimize güvenim sonsuz. Siz arkamda olun, bana yeter. Yakında seçim olur mu acaba? Ben ne bileyim. Aa, yani bu ülkede adalet gerçekten işlenmiyor. Gel buraya. I D'ni kopyaladım senin. Sen hayırdır lan?
Şey misin? Gönderdim. Hadi bakayım. Sen hayırdır lan? Adalet işlenmiyormuş falan filan. Mesela Adalet Bakanı mısın? Abi dosya şeyine tıklayamıyorum. Ne oldu? Bug'a mı girdi ya? Normalde buradan şeye tıklayabiliyorduk diye hatırlıyorum. Evraklara. Tamam, dava öncesine gidelim. Hızlıca. Aa, sosyal medyada paylaşım yapmayı unuttuk. Neyse. İlk önce davacıyı dinleyelim. Ne diyormuş? Ethan Jensen. Müvekkilim işlediği suç dolayısıyla Coberda hapishanesinde cezasını çekmektedir. Fakat geçtiğimiz günlerde müvekkilimin herhangi bir olumsuz davranışı olmamasına rağmen tecrit hapsine mahkum bırakılması gibi bir eylem gerçekleşmiştir. Hapishane yönetimi yetkisini kötüye kullanmıştır. Bu süreçte müvekkilimin psikolojik ve fiziksel rahatsızlıkları olmuştur. Bu durumdan dolayı hapishane yönetiminden şikayetçiyiz. He, hapishane de devlet olduğu için başbakan bu yüzden bize şey diyor. Dikkatli ol diyor. Hapishanemizi diyor, yüzünü kara çıkarma. Davalıyı dinleyelim bakalım. Kalk ayağa. Müvekkilim olan Koperda hapishane yönetimi suçluların yasalarda belirttiği üzere uyulması gereken koşullar olduğunu hatırlatmak ister. Bu koşullara uymayan mahkumların cezalandırılmasını cezalandırılması yönetmelikte mevcuttur. Albert Nuron yemekhane saatinde yemek yemediği ve açlık grevine başladığı anlaşılmış ve bu durumdan dolayı tecrit hapsine mahkum edilmiştir. Hapishane yönetmeliğine göre grev başlatmak yasaktır ve cezası tecrittir. Davacı tarafından asılsız iddiaların herhangi bir gerçeklik payı bulunmamaktadır. Tamam. Sayın, Sayın Hakim, tanıklardan Laura Martinez hapishane müdürü ile yakın bir ilişkiye sahiptir. Bu sebeple tarafsız olarak yanıt vermesi mümkün değildir. Tanık olarak dinlenmesini reddediyoruz. Reddetmenizi istiyoruz. Davalı. Eğer avukatın yaptığı itirazı kabul ediyorsanız aşağıdan kabul kutusunu işaretlemeniz gerekir. Eğer red butonunu işaretlerseniz itirazı kabul etmemiş olursunuz. Tanık mahkemede dinlenir. Reddediyorum abi. Reddediyorum. O tanığı dinleyeceğim. Bütün sessizlik. Sus. Çok konuşma. Hayır, şunu seçelim. Aileyle ilişkiniz beş puan artacak. Güzel. Sessizlik. Otur. Ananı satayım, bu adamı nasıl mahkum ettiniz lan? Şimdi bakalım. Ee, ilk önce davacıyı bir dinleyelim. Albert Nuron'u bir dinleyelim. Tecrit hapsine mahkum edilmeden önce davranışlarınız nasıldı? Hapishanede herhangi bir olumsuz davranış sergilemedim. Tüm kurallara uydum.
Tamam. Tecrit hapsinde bir müdahaleye maruz kaldınız mı dedik. Elbette, fakat mahkemeye sunulan tanıklar hapsinin yönetiminden olduğu için bundan söz etmeyecektir. İsyan başlatma niyetinde miydiniz? Asla asla böyle bir niyette değildim. Sadece tecrit hapsini hak etmediğimi düşündüğüm için hakkımı savunuyorum. Senin cinayetten yargılanıyorsun. bir yetmiş dokuz erkek vatandaşsın. Haber'de cinayetten yatıyorsun. Öncelikle cinayetten yattığın için bir tık sana karşı ön yargılı da yaklaşmak zorundayım. Üzgünüm. Albert Nuron. Şimdi davalıyı deneyelim. Obern, konuş bakalım. Mahkum yemekhane saatinde neden yemek yemedi ve açlık grevine başladı? Mahkum hapishanede disipline aykırı davranışlar sergiledi ve açlık grevi başlattı. Belki de komik bir şekilde hapishane yönetimi üzerinde bir güç dengesi oluşturmayı hedefledi. Takdir edersiniz ki bu mümkün değil. Bilmiyorum, bana biraz saçma geldi bu ithamın. Mahke- ne? Mahkuma karşı uygulanan yönetmelik yasalara uygun mudur? Tamamıyla uygundur efendim. Bildiğiniz üzere on üçüncü maddenin bu durumlarda tanıdığı bazı, tanıdığı bazı imkanlar var. Hapishane yönetiminde düzen sağlamak adına yetkisini yönetmelik çerçevesinde kullanmıştır. Tamam. Tecrit hapsine mahkum edilen mahkumların durumu nasıl değerlendirilir? Tecrit hapishanesine mahkum edilen mahkumların durumu hapishane yönetmeliğine uymama nedeniyle değerlendirilir ve gereken ceza uygulanır. Hmm. Yemek yemedi diye de ama grev başlatıyor falan diyoruz. Tanıkları din- dinleyeceğiz. Tanık. Laura Martinez'den başlayalım. Bu kadını şey yapmışlardı. Tecrit hapsine mahkum edilen mahkumun fiziksel durumu nasıl etkilendi? Kilo kaybı, uykusuzluk, kendine zarar verme gibi davranışlara şahit olmadım. Fakat öncesine göre daha gergin davranışlar sergilediğini söyleyebilirim. Belki intikam güdüsüne yenik düştü. Hmm. Mahkum bu davranışların öncesinde olağan dışı bir rehberlik hizmeti alıyor ya da herhangi bir psikiyatrist ilaç kullanıyor muydu? Hayır efendim. Bildiğiniz gibi rutin muayeneler her mahkum için geçerlidir ve belirli aralıklarla düzenli bir şekilde yapılır. Mahkumun durumu da bundan ibaretti ve ek bir rehberlik hizmeti alması gereken, gerektiren bir durum yoktu. Tamam. Mahkumun akıl sağlığıyla alakalı eklemek istediğiniz bir şey ya da mahkeme heyetine veya hapishane yönetimine sunduğunuz bir öneri var mıdır? Mahkumun mevcuttaki akıl sağlığıyla alakalı herhangi bir sorunu yoktur efendim. Hapishane yönetimince mahkumun ayrı tutulması ve sürecin izlenmesi gerektiği kanısındayım.
Şimdi olaylar mahkum bu diye herkes üstüne gidiyor. T Başbakan bile bizi aradı, dedi ki hapishane yönetiminin aleyhinde bir karar verme. Yani şu an olaylar karışık. George Perez'i dinleyelim. Temizlikçi. Tecrit hapishanesine mahkum edilen mahkumun davranışları hakkında bilgi verebilir misiniz? Mahkum önüne koyulan tablotu kaldırdı ve yere çarptı efendim. Daha sonrasında bağırmaya başladı. Açlık grevi, ayaklanın. Sürü olmayın, açlık grevi diyordu. Aa, tecrit hapsine mahkum edilmeden önce psiko- mahkumun psikolojik durumu nasıldı? Öncesinde genel ruh halinde dikkat çekici ya da olağan dışı bir durum yoktu. Fakat tecrit hapsi sonrasında daha gergin bir ruh haline sahip olduğunu söyleyebilirim. Anlaşıldı. Az önce mahkumun ayaklanmaya teşvik edici davranışlarından söz ettiniz. Mahkumun bu davranışı başka mahkum ya da mahkumlarca desteklendi mi? Bu durum sizce grup olarak planlanmış bir protesto muydu? Hayır efendim, sadece herkes şaşkın bir şekilde izledi. Kimileri ilgisizdi ve bazıları yalnızca güldü. Başkalarıyla bu durumu planladığına dair bir bulgu da yok. Benim fikrim spontane gelişmiş, kişisel bir öfke patlaması olduğu yönünde. Abi çok kararsız kaldım. Dinlemeyi sonlandır. Bir tanık daha var. Tanık Terry Wright. Seni bir dinleyelim bakalım. Tecrit hapisine mahkum edilen mahkumun durumu hakkında ne biliyorsun? Yönetici. Mahkumun davranışları hapishane yönetmeliğince değerlendirilmiş ve yasaya uygun olarak hareket edilmiştir efendim. Güzel. Mahkumun psikolojisine kötü etki edecek bir durum ya da orantısız bir müdahale söz konusu muydu? Açıkçası böyle bir şeyin olduğuna dair bulgu yok efendim. Düzeni sağlamak adına yasaların uygun gördüğü yönetmelik neyse o uygulandı. Güzel. Mahkumun iddiaları hakkında ne düşünüyorsun? Efendim, mahkumlar zaman zaman bulundukları ortamdan kurtulmak adına bu şekilde davranışlar sergileyebilir. Mevcut davada mahkumla ilgili olayları tümüyle vakıf olmadığında net bir şey söylemem etik olmaz. Sabıka kaydın yok. Davaları da dinledik. Bir dosyayı inceleyelim bakalım. Mahkum Albert Muron hapishanede kaldığı sürece herhangi bir olumsuz davranış olmamasına rağmen tecrit hapsine mahkum edildiğini ve bu durumdan dolayı psikolojik zarar gördüğünü, bu sebeple hapishane yönetimini dava etmiştir. Bu süreçte insanlık dışı muameleye maruz kaldığını ve hapishane yönetiminin görev ve sorumluluklarını kanunsuz uygulandığını iddia etmiştir. Hapsini, hapishane yönetimi ise mahkumun gerekli talimat ve koşullara uymadığı, bu sebeple tecrit hapsine mahkum edildiğini, herhangi bir hukuksuz durum olmadığını belirtmiştir.
Tamam, davacılar. Mahkum durum bilgisi, mahkum koşulları hakkında bilgi veriliyor. Hücre hapsi yönetmeliğine dair bilgi. Mahkumun üç gündür yemek yemediği belirlendi. Mahkumun cezaevinde yemek yemeyi reddederek açlık grevine başladığı belirlendi. Cezaevi personelinin gerekli uyarıları iletmesine rağmen mahkumun greve devam ettiği belirlendi. Mahkumun yaşayabileceği olası sağlık sorunları nedeniyle revirde muayene edilmesine karar verildi. Hücre hapsi koşulları, mahkum cezaevi personeli için güvenlik tehdidi oluşturamaz. Mahkumlar cezaevinden kaçmaya teşebbüs edemez. Mahkumlar diğer mahkumlara karşı şiddet içeren davranışlarda bulunamaz. Mahkumlar açlık grevi başlatamaz. Mahkumlar isyan başlatamaz ya da buna benzer faaliyetlere katılamaz. Mahkumlar kendi kişisel göre, gü- güvenliklerini tehlikeye atamazlar. Mahkumlar cezaevi içerisinde kaçak eşya sokamaz ve kurallara sürekli olarak ihlal edemezler. Tamam. Yani sen hiç de şeye benzemiyorsun. Dosyalar incelendi. Bu avukatların şeyi, dava öncesi konuşma. Davacı mahkeme davranışları kayıtsız. Genel davranışı endişeli, kıyafet özensiz. Davalı da mahkeme davranışları saygılı, endişeli ve özenli. Çünkü mahkeme şeyi. Anayasayı inceleyeceğiz. Bakalım. Anayasamız ne diyor? Mahkumlar hapishane yönetimi tarafınca kendilerine verilen cezalara karşı mahkemeye başvurabilirler. Mahkeme cezanın hukuku, hukuka uygunluğunu ve orantılılığını değerlendirir. Ceza haksız veya gereksiz iptal edilir veya düzeltilebilir. Mahkumların itiraz hakları ve adil yargılanma hakları korunur. Şimdi dava edilen neydi lan? Hapishane yönetimi Albert Nuron. Davalı hapishane yönetimi. Abi hani sen baya baya yemek yememişsin yani. Kanıt var mı? Kanıt yok. Yani yemek yemediğin yemek yemediğin senin şeyde belli. Nerede, nerede o kağıt? Heh. Burada mahkum durum bilgisinde üç günlük yemek yemediğin belli. Abi kusura bakma ama hani listede ne var? Liste bizim bütün her şeyi dinledik. Karar vereceğiz artık. Karar ekranına geçelim. Sessizlik. Sessizlik. Bu, bu Yüksek Mahkeme Kurulu mu ya?
Davacı abi davalı davalı masum ya. Davalı masum. Karar verildi. Davalı kazandı. Vallahi ben doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Tamir, yemek, fatura, kira giderimiz gitti. yedi yüz yedi dolarımız var. Davada sürekli aynı bilgiler. Halk cinayet, hırsızlık gibi suçların cezasının arttırılmasını istiyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Halkın taleplerini göz önünde bulundurmalıyız. Yasalarımız halkın taleplerini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Birazcık halkı arkamıza alalım. Evet dostlar, You Are The Judge'ın bir bölümünün daha burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde Christopher Kite ve Nosbart Belediyesi hakkında arsa davasına gireceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.